Yani her meslekte olduğu gibi bizim meslekte de, araştırma sektöründe de çok sayıda manipülasyon amaçlı şirketler, kurumlar, kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları var ne yazık ki. Yani Türkiye'de hiçbir şey, hiç kimse işini doğru yapma noktasında değil.
Maalesef.
Nasıl kandırırız, nasıl yönetiriz, nasıl manipüle ederiz, nasıl ikna ederiz? Yani bir çeşit pazarlama bu alanda netice itibariyle. Ama emin olun her siyasi partinin ya da siyasetçinin gerçekleri görmek için de gerçek bir araştırmaya ihtiyacı vardır.
Mutlaka.
Yani o gerçekleri değiştirmek veya o gerçekleri manipüle etmek için de belki de manipüle etmek için kullandığı verilere ihtiyacı var. Biz yani genellikle çalıştığımız kurum ve kuruluşlara gerçekleri gösteririz, yani yol haritasını ortaya koyarız ve nasıl bir işte sahanın beklentileri nedir, sorunları nedir, ona yönelik sonuçlar, analizler ortaya koyarak sürecin önünü açmaya çalışırız.